Şu an Nehir'le beraberiz. Nehir, parka geldik. Mutlu musun?
Evet.
Düşüncelerini söyler misin bize?
Ne?
<laughs> Kaçtı Elif, Elif kaçtı. Elif gelsene. Elif bir gel. Elif, parkı sevdin mi?
Evet.
Skuterın nerede?
Sen alacaksın.
Ben alacağım mı? Tamam, amcan söz vermiş alacak.
Ben de alacaksın.
He?
Ben de alacaksın.
Sana da mı alayım?
Evet.
Ulan battık ama neyse, ikimize de alacağız artık. Şimdi yan yana gelin, yan yana gelin. Yan yana. Evet, gördüğünüz gibi ekranlarda biri Nehir, biri Elif. Senin adın neydi?
Elif.
Sen adın?
Nehir.
Nehir, sen nerede yaşıyorsun?
Ben
<laughs> Sen nerede yaşıyorsun?
Bir kere.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ne?
İzmit'te yaşıyorum de.
Evet. İzmit'te yaşıyorum.
Bu parka gelir misin hiç? Hiç geliyor musun bu parka?
Geliyor.
Sen geliyor musun?
Aa.
Kim getiriyor seni daha çok?
Annem baba.
Anne ve baban getiriyor. Çok güzel değil mi bu park?
Evet.
Şimdi parktan sonra nereye gidiyoruz Elif?
Çıkıt havaya.
<laughs>
Hamburger.
Arasta Park'a gideceğiz. Arasta Park'a. Abiniz nerede?
Hamburger diye.
Abiniz nerede? Abinizi gördünüz mü?
Abimin hadi orada böyle tutuyor şeyleri, takla atarak o şeylerin üstünde yere düşüyor.
Sen gördün mü abini Nehir? Nehir, abini gördün mü? <laughs>